Ahmet! Biz de seni aramaya çıkıyorduk. Affet beni. Dün için affet.
Sizlere veda etmeden gidemedim Refik Baba.
Gidiyor musun?
Nereye?
Uzaklara. Ne zaman döneceğimi de bilmiyorum.
Niçin? Beni nasıl bırakırsın?
Bizi?
Sensiz ne yaparız?
Böylesi daha iyi, gitmeliyim. Geç bile kaldım. Aylarca önce gitmeliydim, bir an önce dönerdim.
Ağır ol bakalım, anlat nedir niyetin?
Bilmiyorum. Mektup yazarım size. Gidince hemen yazarım.
Bırakma. Ben de seninle geleceğim.
Gelemez.
Niçin? Kim karışır?
Elbet ya! Kim karışır? Ben bile gelirim. Heh.
Sizin istemenizle olacak iş değil.
Zorba be, vazgeç be! Tamir edelim şu evi. Arka bahçeye havuz yapalım ha! Bir iki de balık atardık içine. Akşamları karşılıklı çakıştırırdık be!
Ne ettiyseniz siz ettiniz bana. İkiniz. Dün gece de anamı hatırladım. Kaç yıl var ki mezarına gitmemiştim. Bir de ona veda edeceğim şimdi.
Demek buradasın. Ne arayanım var, ne soranım var. Bir avuç topraksın, öyle mi? Karıcığım, kızma, küsme bana. Yıllar sonra kavuştuk işte. Konuş evlat. Bir şeyler söyle de affettiğini anlayayım. Belki de senin halin benden iyidir. Yaşamadın, görmedin, hiçbir şeye de doymadın ama beni diri diri gömdüler. 20 yıl! Şimdi kurtuldum mu sanki? Sadece mezarım büyüdü.
Yaşamaya mahkum bir ölü gibiyim. Kimsesizim. Günlerdir oğlumuzu aradım, bulamadım. Sana geldim kadınım. Artık tahammülüm kalmadı. Yaşayan bir ölü gibiyim. Ne olur bari sen beni affet de yanında bir yer ver bana. Halimi sor, teselline muhtacım. Yoksa...
Evet baba.
Oh! Oğlumsun öyle mi? <laughs>
Babam benim. Garip babam.
Sen Ahmet, oğlum. Gördün mü bak hanım nasıl büyümüş? Başı göklere değiyor, yüzü güneş gibi parlıyor. Duydun beni, oğlumu sen çağırdın, bizi sen kavuşturdun. Allah'ım bir daha ayırma bizi, ne olur.
Hemen gitmem lazım.
Nereye?
Bekliyorlardır.
Kimler? Nereye? Nasıl gidersin? Ahmet!
Geldiniz demek.
Bizi mi bekliyordun?
Evet. Telefon etmiştim.
Ahmet oğlum, yoksa sen...
Çok kalmayacağım. Hem yalnız değilsin artık. Hiçbirimiz yalnız değiliz.
Bekleyeceğim seni.
Bekleyeceğiz. Vah oğlum, vah!
Gidelim mi?
Anlatın bana, ne yaptı oğlum, niçin götürüyorlar? Yepyeni, tertemiz, iyiliklerle dolu dönmesi için.
Birini öldürdü Ahmet. Zorba diye birini öldürdü. Onun için götürüyorlar.